Merhaba arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi giriş seviye sistemimiz VOK-APU artık yayında. Hiç APU sistem toplamamıştık bugüne kadar ve bu konuda bayağı bir istek vardı. Umarım bu sistem için beklentisi olan arkadaşların beklentilerini tamamen karşılayan bir sistem olmuştur. Hemen sistemimizin parçalarına geçelim. Bakalım VOK-APU sistem hangi parçaların birleşiminden oluşmuş, onu bir görelim. İtopya'ya da ürünleri bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım. İşlemcimiz R5 5600G, kanalda derin bir incelemesini yapmıştık zaten kendisinin. İzlemediyseniz mutlaka izleyin, çok faydası olacaktır. Biz şimdi temel teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. R5 5600G aynı R5 5600X gibi 6 çekirdek 12 iş parçacığından oluşan bir işlemci. 7 nanometre üretim teknolojisine sahip, 3.9 GHz temel frekans hızı var ve boost ile 4.4 GHz'e kadar çıkabiliyor. 65 Watt TDP'si var ve TDP yapılandırılabilir olarak 45 Watt'a da düşebilmekte. L3 cache miktarı 16 MB, üzerinde Vega 7 entegre GPU bulunmakta. Bu entegre GPU 7 çekirdekli ve 1.9 GHz saat hızında çalışıyor. İsterseniz anakartınızın BIOS'undan saat hızını da arttırabiliyorsunuz da. 2300 MHz'e getirdiğinizde 3-4 FPS fark edebiliyor. Tabi buna değer mi artık burası sizin kararınız. R5 5600G Wraith Stealth soğutucu ile birlikte gelmekte. Overclock falan yapmayacaksanız sizi üzmeyecek bir soğutucu kendisi. Birazdan testlerde de göreceksiniz. Gelelim anakarta. MSI bileşenlerden oluşan sistemimizin anakartı MSI B450MA Pro Max. Giriş seviye anakartlar arasında iyi modellerden biri. M.2 desteği olan, 6 tane USB portu olan ve işlemcimize biraz olsun overclock yapma imkanı tanıyan bir anakart. Özellikle M.2 desteği olması sayesinde sisteme M.2 SSD ekleyebildik ve canavar gibi hızlarda kullandık sistemi. Bunun yanında iki tane RAM slotu var ama sistemimiz zaten 16 GB 3600 MHz CL20 RAM'lerden oluşacak. Yani iki slotu da doldurup çift kanal RAM olarak kullanacağız. Normal bir kullanıcıyı tabii ki memnun edecek bir anakart. Ama daha üst anakartlarda elbette var. Bütçesi olanlar onlara da bakabilirler siteden. Geldik depolamaya. WD'nin Blue SN570 model M.2 SSD'si sistemde yerini aldı. 3500 MB okuma ve 2300 MB yazma hızı var. PCI 3 standartlarında sınırları sonuna kadar zorlayan bir M.2 SSD kendisi. 500 GB alan tabii ilk etapta yeterli gelecektir ama ilerleyen zamanda mutlaka depolama olarak bir hard disk takviyesi yapmanızı tavsiye ederim. Ama her zaman işletim sisteminiz ve yükleme süresi uzun olduğunu düşündüğünüz oyunlar M.2 SSD'nizin içinde olsun ki kendisinin hızından sonuna kadar faydalanabilin.
Gelelim güç kaynağı ve kasaya. MSI MAG Forge 100R ve MSI MAG A550BN 550 Watt 80 Plus Bronze sertifikalı güç kaynağı VOK-APU sistemi oluşturan diğer parçalar oldu. 6 taneye kadar RGB LED kontrol kartıyla gelen bu kasa ön panelde de 2 tane USB 3.2 desteği sunmakta. 3 tane sistem fanı içinde geliyor ve ön taraftaki 2 fan RGB destekli. 24 santim radyatör desteği ve 16 santim kule tipi soğutucu desteği var. 33 santime kadar da ekran kartı takabiliyorsunuz. 7 adet genişleme yuvasına sahip olan bu kasanın en önemli özelliklerinden biri harika bir kasa içi hava akışı olması. Özellikle üst panele de 2 tane fan eklerseniz ileride çok daha iyi olur. Tasarım olarak da kullanıcısını oldukça memnun edeceğini düşünmekteyim. Bunun yanında güç kaynağı da orta düzey bir sistem için gayet yeterli. İleride yanına orta üst seviye bir ekran kartı taktığınızda bile sorunsuzca besleyecektir. 12 volt kanalından 45.5 amper güç verebilmekte ve sahip olduğu 550 watt gücün 546 wattını sorunsuzca kullanabilmekte. Yani kısa vadede size sıkıntı çıkartmayacak bir güç kaynağı. Sisteminizde veya alacağınız orta üst seviye bir ekran kartıyla da tam uyumlu. Evet, şimdi beklenen ana geldik, yani VOK-APU'nun oyun performansına. Oyun kayıtlarını dışarıdan yaptım çünkü AMD kayıt programı desteklenmediğinden diğer programlarla da FPS'de büyük kayıplar yaşanmakta. Bu şekilde sonuçları hem daha net görmüş olursunuz. Değerleri de iyice ekrana yakın göstermeye çalıştım. Sistemi tüm oyunlarda 1080p'de test ettik. Valorant, Rocket League, ETS2 ve GTA'da 1080p medium ayarlardaydık. Ama diğer oyunlarda 1080p low ayarda testleri yaptık. Eğer 720p monitörünüz varsa tabi detayları biraz daha yüksek tutabilme imkanınız var. Ama AAA oyunlarda 1080p low üstünde FPS düşebiliyor. Hitman'de 30 altına düşmedik mesela, yani konsol hızında oynayabildik oyunu ve açıkçası bazı oyunlarda low ayarlar kesinlikle grafik kalitesi açısından göze batmamakta. Fark elbette var. Mesela Hitman'de bu nasıl grafik falan dedirtmiyor insana. Gayet oynanabilir güzel bir görüntü vardı ekranda. Forza Horizon 5'te de düşük ayarlarda 60 altına inmemeye çalıştık. Yani 60 FPS'nin altında olmamaya gayret gösterdik. İsterseniz daha yüksek ayarlarda daha güzel grafiklerle FPS'den biraz daha feragat edebilirsiniz ama akıcılığa önem veriyorsanız ayar düşürmenizin faydası olacaktır. Aslında bu APU sistemlerde hedef yani konsola yakın performans alabilmek olmalı. Yani 30 FPS ve üstünde ortalama grafiklerle oyunları oynayabilmek bence hedef olmalı. Özellikle PlayStation 4 ve Xbox One serisinden bahsetmekteyim. Eğer bu düşünceyle APU sistem sahibi olmak istiyorsanız bence sisteme ekran kartı ekleyene kadar sizi idare edecektir.
APU sistemlerde en önemli konulardan biri de RAM bildiğiniz gibi. RAM megahertz'i ne kadar yüksek olursa APU sistemin performansı için o kadar iyi. Görmüş olduğunuz gibi bu sistemde de 3600 MHz 2x8 olarak 16 GB RAM kullanıldı ve hem çift kanal performansından faydalanabildik hem de 3600 MHz'de hız açısından gayet iyi bir değer olduğu için oyunlarda da güzel sonuçlar aldık. Daha üstü RAM'ler tabii ki daha iyi olur ama bütçe açısından biraz zorlayıcı olabilir. Artık bu noktada da karar sizin. R5 5600G işlemcinizin overclock içinde önü açık, yani sonundaki G ibaresinden dolayı bazı arkadaşlar bana bu işlemcinin overclock olup olmadığını sormuşlar. O G ibaresi üzerindeki entegre GPU'nun G'si, yani diğer tüm Ryzen işlemciler gibi 5600G'yi de sorunsuz şekilde overclock edebiliyorsunuz. Sadece soğutucu faktörü önemli burada. Kendi içinden çıkan soğutucusu gördüğünüz gibi oyunlarda gayet iyi sonuçlar verdi. Ama overclock yapıp işlemciyi çok zorlayacaksanız tabii ki daha iyi bir soğutucu almanız gerekebilir. Yine de Precision Boost Overdrive'ı sonuna kadar kullanabiliyor. Yani serin kaldıkça hızını arttırıyor. Soğutucu buna izin vermekte. Dediğim gibi 5600G hakkında çok daha ayrıntılı bilgi sahibi olmak isterseniz kanaldaki detaylı 5600G incelememizi mutlaka izleyin, çok faydası olacaktır. Bunun haricinde şimdi gelelim bu sistemi kimler almalı sorusuna. Açıkçası şu ara döviz düştü ve tek başına bir ekran kartı denk getirme şansınız biraz daha arttı. Eğer bu sistemi alıp sadece bir ekran kartı kovalarım diyorsanız bence güzel bir iş yapmış olursunuz. Sonuçta 5600G oldukça iyi bir işlemci ve orta üst seviye ekran kartlarını da sorunsuz şekilde besleyebilir. Ya da sisteme ekran kartı almayı düşünmeden ben 5600G'nin entegre GPU'sunun izin verdiği ölçüde oyun oynarım, fazlasına gözüm yok diyorsanız da o zaman yine bu sistem sizin için doğru bir seçim olur. Ama benim ekran kartı alacak gücüm yok, bu sistemin performansından da AAA oyunlarda ultra ayarlarda 60 FPS bekliyorum diyorsanız da o zaman maalesef bu sistem size göre değil, onu söyleyelim. Sistemin oyun performansı sistemden beklentilerini düşük tutacak arkadaşlar için ideal ölçüde. Tabi bu sistemin parası da buna göre daha düşük. Yani 5999 TL bu sistem için oldukça ideal bir fiyat içinde bulunduğumuz bu durumda. Yani her şey birbiriyle doğru orantılı. Evet, umarım birçok arkadaşı bu sistemle biraz olsun sevindirebilmişizdir. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.